Peygamber Efendimiz henüz peygamber olmadan önce zayıflar eziliyor, zenginlere önem veriliyordu. İşte o zamanlarda As bin Vail diye bir adam vardı. As bin Vail zengin, heybetli biriydi. İstediğini istediği gibi davranıyordu. Günlerden bir gün Mekke'ye ticaret için gelen Yemenli bir adam mallarını satacakken As bin Vail onu gördü. Onun yanına gitti.
Hey, sen ne yaparsın?
Ticaretle uğraşıyorum. Buraya ticaret yapmaya geldim.
Bu konuşmadan hemen sonra Yemenli gözüne kestiren As bin Vail gidip adamın mallarını alıp kaçtı.
Hey, hey, çabuk buraya gel. O mallar bana ait. Çabuk buraya gel. Hey!
Sana mı soracağım? Sen benim yanımda hiçbir şeysin.
Onu kovalayan Yemenli başaramayacağını anlayınca Kabe'ye doğru koştu. Olanları anlattı.
As bin Vail mallarımı alıp kaçtı. Paramı ödemedi. Lütfen bana yardım edin. Bu duruma bir el uzatın.
Oradaki bir Mekkeli,
Seninle uğraşacak vaktim yok. Benim daha mühim işlerim var.
başka biri,
Eğer seninle uğraşırsak bu kadar işi kim yapacak? Git başkasından yardım iste.
Yemenli adam pes etmedi. Ertesi sabah Ebu Kubeys Dağı'na çıktı ve olanları bir kez de orada haykırdı.
Bu haksızlık daha ne kadar devam edecek? Yoksullar daha ne kadar ezilecek? Bu duruma bir dur diyelim. Arkamda durun. Yok mu bana katılan?
Orada bulunan ve Peygamber Efendimizin amcası olan Zübeyir bin Abdülmuttalip adama hak verdi.
Yemenli adam doğru söylüyor. Bu eziyete bir son vermeliyiz.
Diyerek çevresini uyardı. Zübeyir bin Abdülmuttalip gidip tüm evlerin kapısını çaldı ve olanları anlattı.
Gelin bu duruma bir son verelim. As bin Vail'e cezasını verelim.
Oradaki bir Mekkeli,
Üzgünüm Zübeyir, As bin Vail gibi bir adama dur diyemem, onun heybeti çoktur.
başka biri,
Doğru diyorsun. Ben de bu durumdan bıktım artık. Sana elimden gelen yardımı yaparım.
böylece Zübeyir bin Abdülmuttalib'e inananlar sözleşip Abdullah bin Cüdan'ın evinde toplandılar. Abdullah bin Cüda,
Allah'ın evinin bulunduğu bu beldede insanlara çok haksızlık yapılıyor. Buna bir son verelim.
böylece haksızlıkları kaldırmak için bir grup kurdular. Bu grubun ismini Hilful Fudul yani Erdemliler Topluluğu koydular. İlk olarak As bin Vail'in karşısına çıktılar. Ona
Ya adamın parasını ya da mallarını ver. Bu konuyu burada kapatalım.
dediler.
Karşısındakilerin ciddiyetini anlayan As bin Vail, Yemenli adamın mallarını verdi.
Tam, peki sizin istediğiniz gibi olsun.
Çok sağ ol Zübeyir bin Abdülmuttalip. Senin sayende mallarımı geri aldım.
Böylece Hilful Fudul kuruldu. Buradaki kişiler haksızlıkları önlüyor, gerekli cezaları veriyordu.